Arkadaşlar e, kanala hoş geldiniz. İyi akşamlar diliyorum. Bu akşam Kadir abinin e, mekandayız. Her zaman geldiğimiz mekan. İsmi Kadir'in yeri. Herkesi bekliyoruz. Çankaya Büklüm Sokak'ta, Esat'ta. Kadir abimiz.
Reşit
Kadir abi Billur Sokak'ta.
Billur Sokak. Evet, yanlış olmasın adres.
Billur Sokak'ta, evet, adresimiz yanlış olmasın. Herkesi bekliyoruz. Kadir abi nasıl yemeği? Lezzetli?
Vallahi onu müşteriler karar verecek.
Tamam.
Zaten müşterilerimiz de Allah'a şükür beğeniyorlar.
Bana bakar mısın Kadir abi? Kadir abimiz. Ee, çok lezzetli. Ben kendim test ettim, denedim. Herkese tavsiye ediyorum burayı. Kadir abi. Herkesi bekliyoruz.
Tabii bekliyoruz.
Çankaya Esat Billur Sokak.
Evet, Çankaya Reşit Galip Caddesi Billur Sokak.
Billur Sokak. Kadir'in yeri.
Kadir'in yeri.
Kanala abone olun lütfen. Takip edin. Bu videoların devamı gelecek. Kadir abi.
Ateşimiz de var. Birazdan ateş yakacağız.
Ateşimiz de var. Ateşimiz de var. Birazdan onu da yakacağız.
Oturma yerimiz var.
Yani biz hazırız. Sizleri bekliyoruz dostlar. Hepinize iyi akşamlar. Sizleri seviyoruz. Kadir abi.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.